Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce gelen arkadaşımın varyatör 10 küsür bin kilometre oldu değil mi?
10-11 bin arası.
Yani onu tekrar bakıma geldi arkadaş. Onun varyatör bakımını yaptık. Şimdi antifriz değişimi yapacağız. Önce şu sağdaki granajı söktük. Daha sonra bu kapağı alacağız böyle. Gördüğünüz gibi radyatör burada arkadaşlar. Daha sonra şuradaki kapı açacağız. Kapı açtıktan sonra antifrizi şuradaki vidadan boşaltacağız. Şimdi arkadaşlar bu kapı açıyoruz. Gördüğünüz gibi burası. Aynen şurası da eksilmiş gördüğünüz gibi. Şurası aslında ortada şu anda. Şuraya kadar doldurabilirsiniz. Şuradan aşağısı riskli. Bazılarında buraya şey yapıyorlar. Hiç olmadığı da oluyor yani. Bakıyorum adam hiç antifrizine bakmamış. Öyle durumlar da oluyor. Şuradan antifrizi boşaltıyoruz arkadaşlar. Birazdan buradan antifriz boşalacak.
Oh, maşallah.
Yaklaşık bir 500 milim antifriz olur burada. 2 senede bir bu antifrizin değişmesi gerekiyor. Daha ısınmamış motorun. Soğuk.
Sıcak mı antifriz?
Yo.
Bu antifriz
Ilık, ılık. Abdest suyu gibi şu anda.
2016'dan beri değişmiyor.
Değişmedi ama hala kötü değil. Kokuyu aldın mı? Çok pis bir koku var.
Şimdi bir koku geldi.
Aynen. Bir durdur bakalım. İçine bir miktar antifriz koyduk. Tekrar kapı açacağız şimdi. Tekrar boşalacak. 60 milim içine doldurduk. Daha sonra şuradaki yedek depoyu boşaltacağız arkadaşlar. Boşalsın. Sonra kapatıp tekrar buradan böyle çalkalama yapacağız.
Tut kanka sen. Biraz ziyan edeceğiz, yapacak bir şey yok.
Abi canı sağ olsun. Öbür dünyaya götürmeyeceğiz ya.
Sonra tekrar.
Beyler herkese tavsiye ederim. Murat Usta'yı işini titizlikle yapan. Yani çok memnun kaldım. Yaklaşık 10 yıldır motor kullanıyorum. Yer Sancaktepe Yenidoğan. Herkesi bekleriz. YouTube'dan ulaşabilirsiniz.
Yedek depoyu dolduralım abi. Şimdi ben bunu maksimuma kadar dolduracağım. Tamam. Durun kanka. Şimdi burayı da ağzına kadar dolduracağız arkadaşlar. Yaklaşık 500 milim alır bu. Bu özel karışımlı suyu falan ayarlanmış bir antifriz. Suyla karıştırmanıza gerek yok. 2 yılda bir değişmesi lazım bunun. Adamlar yıllarca bunu değiştirmeden kullanıyorlar. Şu an ağzına kadar doldu. Tamam. Kapağı kapatıyoruz. Burası ağzına kadar dolacak arkadaşlar.
Şöyle göster abi.
Silme dolacak orası.
Murat Usta ağzına kadar doldurdu burayı.
Aynen. Evet. Tamam. Kapat. Daha sonra kapağı şekilde takıyoruz arkadaşlar. Şurada vidaları var. 8. Nerede bizim 8? Şurada, tamam. Vidalarını takıyoruz.
Evet.
Nerede bizim şey? T. Heh, burada.
Arkadaşlar 12.30'da geldik, başladık. Saat 3.30'a geliyor. Yaklaşık 3 saattir Murat Usta uğraşıyor. Hani hiçbir motor tamircisi uğraşmaz bu kadar saat. Titizlikle bakıyor.
Evet.
Kamp öncesi, uzun yol öncesi Murat Usta'ya uğrayabilirsiniz. Hiçbir zaman pişman olmazsınız.
Arkadaşa motor 105'i de geçmiyordu. Ona da biraz ayarlama yaptık. Bir artık 120'ye kadar hızlı çıkacak.
Yüzde biraz boğuyordu. Murat Usta hızlatma yaptı uygun fiyata.
Evet.
Gayet güzel kaçıyor. Herkese tavsiye ederiz.
Tamam, durdurabiliriz. Antifriz değiştirme işlemimiz tamamdır arkadaşlar.